Acaba onlar mesela daha böyle yani gusto sahibi böyle hani o kadar oyunun içindeler ki ufak hatalara da tahammül edemeyen insanlar mı?
Tabii tabii.
Yoksa sen mi gerizekalısın?
Tabii tabii.
Bunun arasında kalıyorum şu anda.
Adam böyle içiyor,
Evet.
yapıyor falan. Onlardan. Bizimkisi öyle değil. Biz direkt bütün atıyoruz lokmayı.
Ha. Tamam abi. Teşekkür ederim.
Bütün atınca sıkıntı yok.
Ben de evet. Tamam. Güzel. Gayet gayet açıklayıcı oldu. Çok da güzel anlattın ha bunu. Anneanne gibi anlattın ve nefis oldu.
Uğur'cum bir tren var kalktı. Sen binebildin mi o trene?
Hangi tren Selçuk?
Hype treni. <laughs> Abi Cyberpunk diye bir tren var.
Hype treni mi?
Hype treni.
Ha, hype ne demek o? Hype treni.
Öyle işte yükselen bir şey.
Ha, güzel, havalı.
Popülerleşen bir kültür bir şey.
Güzel.
Şimdi bu trene ben bindim. Sen binemedin. Binebildin mi?
Biz nasıl binelim Selçuk o trene? Allah Allah. Kaç paraymış Cyberpunk'ın fiyatı?
Abi 450 lira verdim Cyberpunk'a.
450 lira verdin. Ben veremedim onu. Peki sen onu veremeyen bizler için Cyberpunk'ın deneyimini kendi gözlerinden, kendi şeyinden anlatır mısın bize birazcık?
Abi Cyberpunk'ı yükledim zaten. Yüklendi yüklenecek diye son 5 gün böyle geri sayımla geçti. Instagram'a 5 tane story attım bunun için.
Hmm.
Ekmeğini zaten yedim dakika bir.
Oba. Oo.
Yüklendi. Karakter seçme ekranı bilmem ne. 5 story de öyle attım. Zaten ben Cyberpunk'ın 5 liralık şeyini çıkarttım. Parayı çıkarttım şu anda.
Güzel.
Sadece karakter seçmede 1,5 saat harcadım. Böyle. Random'a basıyorsun. Böyle karakterleri ufak ufak değiştirerek rastgele karakter oluşturuyor. Bundan da güzel eğlendim. Ben şimdi, yani oyun daha başlamadan zaten beni tatmin etmişti. Oyun da güzel. Lootları topluyorsun, pataküte giriyorsun, silah çekiyorsun falan. O bakımdan oyunu ben beğendim. Arkadaşlara tavsiye ediyorum. 450 lirası olmayan arkadaşlar indirim kovalayacaksa biraz zor kovalar. Çünkü bu oyun daha birkaç sene GTA gibi popüler ve maksimum fiyatla devam eder. O bakımdan tavsiye ediyorum ben arkadaşlara.
Peki sen bu trene ilk binenlerden birisin. Yani açıkça bu Cyberpunk treninde aslında binenler senin gibi işte bu bir Orient Express gibi değil. En sonunda bir film vardı ya, böcek yiyorlardı trendeki.
Neydi o filmin adı?
Netflix'te mi?
Sen ha, yok. Ben sana niye böyle bir şey soruyorum ya? Sen bilemezsin ki film zaten. Değil mi? Herhangi bir şekilde. Evet dizi.
Netflix'teki trenli diziyi izledim abi bak.
Hayır.
Bir tane
Evet, öyle bir dizi vardı Netflix'te. Onun bir de dizisi çekildi. Doğru. Neydi işte? Öyle bir tren. Şu anda Cyberpunk trenine binenler gerçekten de bir punk treninin içinde. Herkes birbirini yiyor gibi gözüküyor. Sen diyorsun ki ben kesinlikle öneriyorum kardeşim, alın bunu.
Alın alın. Bu 2 sene bunun ekmeğini yersin. Ben bunun böyle biraz daha online tarafı da açılınca böyle Second Life'ımsı bir noktaya geleceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Burada insanlar böyle sanal hayatlar yaşayacak. Biz de arada bir yaşarız.
Cyberpunk böyle bir oyun deneyimi yaşatıyor mu? İkinci bir hayat oyun deneyimini hissettiriyor mu peki?
Şu an değil. Şu an değil ama yaşatır. Malzeme var. Bütün
Kaç para verirsin bir başkası yerine geçmek için? Böyle bir karakter yerine geçmek için?
gerçek hayatta mı?
Gerçek hayatta evet.
Eğer seçebiliyorsam bayağı bir şey veririm ya.
Peki 450 lira yine iyi bir şey bu Cyberpunk için yani iyi yatırım olduğunu söylüyorsun.
İyi yatırım. İyi yatırım.
Bunu zaten ben başlığımıza da taşıyacağım. Bakalım insanlara belki örnek de olabilir. Çünkü belki de Cyberpunk'ı şu anda asıyorlar, kesiyorlar. Bunu da bilemiyoruz. Bizim Cyberpunk'a 450 lira veremeyenler hiçbir şey bilemiyoruz. Ama konu hakkında da bir yorumumuz olacak. Çünkü Selçuk arkadaşımız Cyberpunk'a 450 lira verdim ve ben çok mutluyum. Bence 450 lira değil 500 lira bile olabilir diyor bu oyun için. Teşekkür ederiz yorumun için Selçuk.
Şimdi dur, yatırım dedin. Yatırım tavsiyesi değildir. Mesela yatırımın olayı nedir? Dolar mı alayım, altın mı alayım? Değil mi?
Evet, evet doğru.
Buradaki olay nedir? FIFA 21 mi alayım, Cyberpunk mı alayım? Ya da Assassin's Creed Valhalla mı alayım, Cyberpunk mı alayım gibi yani seçeneklerden bir tanesidir. Mesela FIFA 21 mi bu mu diyorsak bunu alman lazım. Assassin's Valhalla da güzelmiş ama onu 2 haftada bitirirsin. Bunu 2 sene oynarsın.
Allah Allah, 2 sene oynanacak bir oyun mu bu gerçekten ya? Ya o kadar eleştirildi ki Enis Kirazoğlu var.
Var abi onları sen boş.
O eleştirdi. Bu acayip oyun kodurları var. Onları eleştirdi. Yani genel olarak bu kadar eleştirilmesini hani ben de anlayamadım. Çünkü bu kadar mı amatör diye ben de düşünüyorum. Merak da ediyorum. Ama sen o kadar amatör ve şey bulmadın yani.
Yok yok. Hatalar var da oyunun genelini etkileyecek bir şey yok. Tamam, oyunu baktık anladık güzel. Hatalar var. Hatalar hallolur.
Evet.
Şimdi Ocak'ta gelecek. Haftaya gelecek update'ler. 2 update'de çözerler.
Acaba onlar mesela daha böyle yani gusto sahibi böyle hani o kadar oyunun içindeler ki ufak hatalara da tahammül edemeyen insanlar mı?
Tabii tabii.
Yoksa sen mi gerizekalısın?
Tabii tabii.
Bunun arasında kalıyorum şu anda.
Adam böyle içiyor,
Evet.
yapıyor falan. Onlardan. Bizimkisi öyle değil. Biz direkt bütün atıyoruz lokmayı.
Ha. Tamam abi. Teşekkür ederim.
Bütün atınca sıkıntı yok.
Ben de evet. Tamam. Güzel. Gayet gayet açıklayıcı oldu. Çok da güzel anlattın ha bunu. Anneanne gibi anlattın ve nefis oldu.
Tabii.
Ya param olsa ben de alacağım bunu, oynayacağım Selçuk. Ama çok pahalı abi, 450 lirada yani bir oyuna verilmez. Ne kadar ben leşçiyim hocam, bekleyeceğim.
Verilmez.
Ağlaya ağlaya bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Verilmez de evdeyiz ya. En azından Haziran'a kadar evdeyiz. O yüzden.
Hmm.
Hafta sonu ne yapacağız?
Bunu diyen ben kafa topuna 200 lira vermiş adamım.
Hadi be.
Ama aynen.
<laughs>
<laughs> Cyberpunk abi verdim. Yapacak bir şey yok.
Ama bir 500 lira daha versen alır değil mi o? Kafa topu.
Abi kafa topu ne? Aa tabii. Kafa topu ama kafa topu şey ya.
Ama bak bu öyle değil mesela. Bunu 450 veriyorsun bitiyor.
Ha, evet abi işte bu çok daha iyi. Kafa topu bir sürü insan manyak oldu bu arada ama oyunun çok net bir algoritması var zaten. Algoritma şu abi. Kullanıcı yani para attım mıydı birazcık mutlu olsun. Sonra bir yerde şunu hissetsin. Yani hani tam olmasın abi.
Birazcık olsun ama tam olmasın değil mi?
Evet kesinlikle kesinlikle öyle bir şey var. Ve o bir algoritma olduğu belli oldu yani. Oraya ne atarsan at üstüne bir şey koyman gerekecek yani. Oyunun bütün olayı belli. Dolayısıyla daha ilerlenmez onda. Ama Cyberpunk da öyle zaten. 450'den sonra ne yapacaksın ki? Yani o da 450. Demek ki iyi bir oyunun ederi 450'ymiş Selçuk. Ben şimdi ikna oldum. Fiyatı da iyiymiş.
Ama bak şunu da yapabilirsin. 450 lira buna vermem diyebilirsin. Açarsın MyNet'ten.
Evet.
Tavlanı atarsın. Okeyini oynarsın. Bedava.
Hocam zaten en büyük fantazillerimden biri.
Çaresiz değilsin yani. Her zaman elinde seçenekler var.
Bir maynet olsa, bir şey olsa, bir tavlamız olsa, bir sonraki programda madem oyun videosu çekiyoruz değil mi Selçuk? Niye bir tavla atmayalım ki? Bunu oynayarak tartışmayalım.
Tavlada ben iddialıyım.
Ben de çok iddialıyım ya. Ben de çok iddialıyım. Ben bir de özellikle YouTube'da tavla maçları izliyorum biliyor musun?
Hadi be.
Yemin ederim açıp izliyorum. O yüzden biz de tavla maçlarımızı verelim. Queen Gambit gibi. Zaten bu aralar oyun da meşhur. Bir de satranç maçı attırırız.
Tamam.
Biliyorsun bizim arkadaşlarımız Queen Gambit'i izleyen büyük satranç oyuncuları aynen o insanlardan var.
Büyük satranç oyuncuları var ya. Tabii.
Oyun tanıtım videosu çok zevkli farkındaysan Selçuk, futboldan daha zevkli.
Daha zevkli ya, evet.
Sen de oradasın değil mi? O tıkır tıkır gidiyorsun bir şeyler.
Tabii tabii. Bildim bilemedin derdi yok. 5 mi tuttu, 11 mi tuttu? Kafaya takmıyorsun.
Aynen abi ya. Stres yok, bir şey yok.
Load save game diyorsun. Kaldığı yerden.
Hocam bunda ben yok muyum ya? Keanu Reeves var burada. Bana benzeyen adam var ya. O nerede?
Oraya gelemedim. Gelemedim. Geldiğimde direkt videoyu çekeceğim.
Çek hocam onu ya. Keanu Reeves'i görelim.
Bir sonraki Cyberpunk videomuz Keanu'lu olacak.
Aynen. Keanu'lu olsun kesinlikle. Güzelmiş. O zaman teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Oyunla kalın. Oyun dostları. Oyunu hayatınızdan çıkarmayın. Zaten bir oyun değil mi hayat diyoruz. Ve konuyu kapatarak son sözü Selçuk'a bırakıyorum. Selçuk, konuyu sen kapatabilirsin, bağlayabilirsin.
ederim. Eğlenmenize bakın. Kafaya takmayın. Hoşça kalın.